Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da yeni bir güne uyandık. Yarın bir Mayıs e, işçinin, emekçinin bayramı. E, hemen söyleyelim, yarın Gündem Kıbrıs'ta çok elzem, çok e, acil ve çok ekstrem bir durum olmadığı sürece e, personelimiz bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı dolayısıyla çalışmayacaktır. E, yarın sabah yayınımız olmayacak. Söyleyelim hemen, işçinin, emekçinin bayramında elbette ki işçiler ve emekçiler aslında hiç çalışmaması lazım. E, yılda sadece bir gün e, işçi ve emekçi hatırlanıyor bizim ülkede. E, hükümet yetkililerimiz muhtemelen açıklamalar yapacaklar. İşçilerimizin, emekçilerimizin hakları şudur budur vesaire falan filan diye. Ama sosyal devlet anlayışına geldiğimiz zaman, kaçak iş gücüne geldiğimiz zaman, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun asgari ücreti tespit etmeye başladığı zamanlarda ne yazık ki aynı mesajlar hatırlanmayacak. İşte böyle bir ülkede, böyle bir günde sizinle beraber e, olamayacağız ama yine de ihbar hatlarımız devrede olacak. E, yedi yirmi dört çalışma esasına uygun şekilde hayatımızı bir Mayıs'ı kutlayacağız. Ee, yine söyleyelim, dediğim gibi eğer sizden gelecek olan, şu anda yönetmen arkadaşım zaten ekrana yansıtıyor ihbar hattımızı. Ee, ihbar hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, acil bir durum olursa tabii ki e, veya ekstrem bir durum olursa yine Gündem Kıbrıs'ın sayfasında haberi bulabileceksiniz. Yani çalışmamış gibi yapıp çalışıyor olacağız <laughs> öncelikle onu söyleyelim. Ee, nasıl bir denklem kurduysam ben de. Ee, ama tabii sabah yayınımız olmayacak, onu söyleyelim. E, gazetemiz yazılı basında yarın çıkmayacak. E, yarın çıkacak pardon, öbür gün çıkmayacak bir Mayıs dolayısıyla. E, ve hafta başında tekrar sizlerle beraber Gündem Kıbrıs ekranlarında olacağız. E, bu süreçler içerisinde tabii ki yaşanan gelişmeleri, ülke gündemini, siyasetin gündemini, kulis gündemini, sokağın gündemini yine Gündem Kıbrıs'tan takip edeceksiniz. E, manşetten aktardığımız bir haber var. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün bir açıklama yaptı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olacağız dedi. Teknofest'te olacağız dedi. Yerleşkenin, Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinin açılışının da yapılması bekleniyor. E, Teknofest'te katılımdaysa önemli müjdeler vereceğini söylüyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanındayız mesajını da net bir şekilde verdi. Dün hükümet e, tam kadro halinde neredeydi? Ankara'daydı. Akşam üzeri Ankara'dan haber geldi. <laughs> Altyapılara dikkat çekti Başbakan Ünal Üstel. Türkiye Cumhuriyeti ile kardeşliğimizi, yakınlığımızı, ilişkimizi kimse bozamaz mesajı verdi. Öğretmenler Sendikası Teknofest'e gidilmemesi noktasında bir e, çağrı yapmıştı. Bir boykot çağrısıydı bu. Bilimi boykot ediyorlardı. <laughs> Bugün yine Başbakan Ünal Üstel öğretmenlerin yapmış olduğu bu e, çağrıyı kınadı, kınama mesajı yayınladı. Biz ne yaptık? Ülkenin e, tüm ilçelerine bağlı olan muhtarlarla konuştuk. Muhtarlara sorduk. Öğretmenlerin boykot çağrısını nasıl değerlendiriyorlar? Teknofest'le ilgili konuştuk. E, muhtarlar böyle bir şeyin söz konusu olmayacağını, çocukların e, bilme olan inancı ve bilme olan ilgisinin gençlerin aynı zamanda engellenmemesi gerektiğini söyledi. Gündem Kıbrıs'ta bulabileceksiniz. Şimdi manşetlere geçelim değerli izleyenler. Manşetlerde yer alan haberler ve Gündem Kıbrıs müjdelerle geliyor başlığını kullandı. Ön sayfada manşet haberde. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapımı tamamlanan eserlerin açılışını yapmak üzere Teknofest'e katılmak için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelecek.
Kardeşliğimiz sarsılmazdır, birliğimiz yıkılmazdır. Başbakan Ünal Üstel yine ön sayfada Ankara'dan verdiği mesajla Gündem Kıbrıs'ın ön sayfasında yer alıyor. Ayrıntıları sayfa beşte bulabileceksiniz. Sür başlıktaysa çocukların ve gençlerin bilimle buluşması engellenemez dedi. E, muhtarlar yine ön sayfada yer alıyor. Dünyanın en büyük bilim ve teknoloji festivali olan Teknofest bir dört Mayıs tarihleri arasında Eski Ercan Havalimanı'nda teknoloji meraklılarıyla buluşacak. Gündem Kıbrıs bölge muhtarlarına bazı sendikaların gerçekleştirdiği Teknofest boykotunu sordu. Ön sayfada yer alıyor bu haberde ayrıntıda. Kıbrıs Gazetesi e, büyük e, projeler hayat bulacak başlığını kullandı. Ön sayfada Başbakan Ünal Üstel ve Sayın Cevdet Yılmaz'ın fotoğrafını kullandı. Ee, Ankara ziyareti ve Ankara'da öne çıkanlar ön sayfadan aktarılırken yeni projeleri müjdeleyecek sür başlıkta yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapacağı ziyaret ve ön sayfa haber başlıklarından biriydi. Ee, Avrupa Gazetesi Doğa varsa biz yokuz başlığını kullandı. Ee, Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Sekreteri Erkut Şahali dua varsa biz yokuz demedi aslında ama demek istediği e, o manaya da gidiyor. Çünkü kullanmış olduğu, e, açıklamasında kullanmış olduğu devlet açılış törenlerine tahammüllere uymayan bir e, durum varsa biz orada olmayacağız. Yani ya da bunun içinde olmayız şeklindeydi. Ama aynı zamanda da meclis neredeyse biz oradayız dedi. Açılış törenlerine de Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin siyasi parti olarak katılacağını belirtti. Ön sayfada yer alıyor. Sine-i Millet'ten bahsetti ee, Erkut Şahali açıklamasında. Sine-i Millet'i doğru bulmuyoruz dedi. Yani öyle parlamentodan çekilmek e, gibi herhangi bir niyetleri olmadığını da belirtiyor. Güneş, kardeşliğimiz sarsılmaz, birliğimiz yıkılmaz başlığını kullandı. Başbakan Ünal Üstel'in açıklamaları, Ankara'dan gelen açıklamalar ön sayfada yer aldı. Ee, devam edelim. Yeni Bakış, Cumhuriyetçi Türk Partisi açılışa katılıyor başlığını kullandı yine ön sayfada. Ve yeni düzen polis göreve diye bir başlık kullandı değerli izleyenler. Ee, yeni düzenin e, manşet haberiyle Cumhuriyetçi Türk Partisi ve sözcüsü Sıla Usar İncirli meclis kürsüsünden Binboğa'yı e, gündeme getirdi. Ön sayfada yer alıyor. Neydi? İhalede altı yüz yirmi bin doların kayıp olduğu söyleniyor. Bakanın talimatıyla ödendiği iddiası var. Bu konuyla ilgili araştırma komitesi kurulup kurulmayacağı veya savcılığa herhangi bir dosya gönderilip gönderilmeyeceği henüz bilinmiyor. Ee, Dijital Haber Turgay Deniz Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapın çağrısı yaptı. E, Turgay Deniz'den Ekonomik İşbirliği Teşkilatı devletlerine Kuzey Kıbrıs'ta yatırım yapın çağrısı bugün ön sayfada yer alıyor. E, Ekspres bir devir sona erdi başlığını kullandı. Cumhuriyet Meclisi'nde, yani eski binada kurucu e, meclis binasındaki son oturumları ön sayfasına taşıdı. İlk e, kurucu meclisin ilk milletvekillerinin ve kurucu Cumhurbaşkanı'nın da kürsüde yaptığı konuşmanın e, arşiv fotoğrafını kullandı, tarihi fotoğrafı kullandı Ekspres ön sayfada. Digi Gazete üzerimize ne düşerse yapacağız Ankara'dan gelen haberi ön sayfasına taşıdı. Sayın Cevdet Yılmaz'ın e, Başbakan Ünal Üstel ve kabinenin, daha doğrusu hükümetin diğer ortaklarıyla yapmış olduğu toplantı ve o toplantı sonucunda ortaya çıkan açıklamalar ön sayfada yer alıyor. Kıbrıs Gerçek, kirlilik ve moloz bir türlü bitirilemedi, çevre felaketlerini ön sayfasına taşıdı e, bu sabah itibariyle ve havadis müjdesiyle geliyor başlığını kullanırken halkın sesi bir devir sona erdi dedi. Cumhuriyet Meclisi'nin arşiv fotoğrafıyla beraber ön sayfasında kullandı. Bağımsız oymacı bakanlığın tasarrufu e, diyabetlilerin canına mal oluyor diye bir başlık kullanarak e, ön sayfadan aktarıyor. Ben bu haberin perde gerisi ve arkasını sizinle paylaşayım hemen. E, diyabet e, hastası olan e, kişilerle ilgili bir takım cihazlar veriliyor. E, bu cihazları özel bir şirket temin ediyor. Hastaneden aldığınız kurul raporuyla elbette ki bu e, cihazları alabiliyorsunuz. E, ihale süreci, daha doğrusu sözleşme süreci bitmiş. E, sözleşme sürecinin tekrar ihalesiz şekilde tazelenmesi mümkün değil. Dolayısıyla ihaleye çıkılana kadar ilgili hastalar Sağlık Bakanlığı'na müracaat ederek Sağlık Bakanlığı'ndan temin edecek cihazları. Yani öyle e, söylenildiği veya aktarılmaya çalışıldığı gibi daha e, işte bittiydi, vermeyecekti, özel şirketten aldıydı, şu olduydu, bu olduydu falan değil. İhaleye çıkılması lazım. İhalenin sonucunda kazanan şirket, kriterlere uyan şirket her neresiyse o şirketin sözleşmesi yenilenecek ve yurttaş yine özel şirketten, Sağlık Bakanlığı'nın ödemiş olduğu özel şirketten cihazlarını, diyabet ölçüm cihazlarını veya ilaçlarını neyse alacak. Dolayısıyla bu ihale yapılana kadar müracaatlar Sağlık Bakanlığı'na yapılacak. İşin aslı esasen budur.
Ee, devam edelim. Vatan Gazetesi tarihe tanıklık eden binaya veda başlığını kullandı. Yine ön sayfada yer alan haber başlıklarından bir tanesiydi. Evet, dediğim gibi yazılı basında yer verilen haberler bugün itibariyle bu şekilde değerli izleyenler. Ee, Gündem Kıbrıs'ı gazetemizi bayilerinizden istemeyi, almayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hafta başında tekrar görüşeceğiz. Ee, bir Mayıs'ınız umarım güzel geçer. Hafta sonunuz umarım mutlu geçer. Ee, görüşmek temennisiyle hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler. Yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım.
Yollarda can pazarı, Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.